Bakımı yapılmamış, dal kesimi düzgün olup yapılmamış bir bahçedeyiz. Bulancak Kızılot Köyü, Murat Şenemre bahçesi. Burada daha önce tepe vurumu yapılmış dallar var. Tepesinden vurmuşlar, gitmişler. Güya bu bir ustalık işareti. Bu tepe vurumu yapan arkadaşlara uyarıyorum. Bunu yaparak üreticileri kandırmayın. Dal kökünden kesilir. Bunu sonra o adam nasıl kesecek? Yeniden bir işçilik verecek. Şuraya doğru bakın, hep tepe vurumu yapmışlar. Geçen seneden kaç seneden kesilememiş. Adamın zaten vakti olsa kendi keser. İşte şurada bakın dallar, ocaklar bu şekle bürünmüş. Ben burada iki gündür ocak oluşturuyorum. İşte bak şurada bizim yaptığımız ocaklar. Şurada hem on yaşından büyük dalları var hem de üç yaşında dört yaşında yeni dallar var. Burayı bu hale getirdik. Devam ediyoruz. Daha da bitmedi. Çoğunu yaptık. Şu anda bugün bitiririz inşallah. Az bir yerimiz kaldı. İşte durum bu. Durum içler acısı. Bu şekilde. Dal kesen adam dalı kökünden keser. Tepe vurup bırakmaz arkadaşlar. Bazı arkadaşları görüyorum, filizi de tepe vurumu yapıyor. Ya ne işin ne? Ne iş yapıyorsun sen ya? Sanki Türkiye petrollerinde mühendissin, vaktin yok. İşin bahçe ziraatı. İşaretleyip gidiyor. Bu usta usta olmuş, büyük usta olmuş. İşini tam bitir. Üreticiye iş bırakma. Filizi tepe vuran adam gördüm ya. Böyle bir kandırmacı olamaz yani. Al şöyle bir motor. Dibinden keserek git. Girebine tepe vurumu yaparken geçen sürede zaten dalı kökünden kesiyorsun.